Paris Descartes Hukuk Fakültesi'nde düzenlenen Türkiye ve Fransa'da Laiklik Konferansı'na konuşmacı olarak katılan Türkiye'nin Paris Büyükelçisi Hakkı Akil, kimliği belirsiz bir kişinin boyalı saldırısına maruz kaldı. Konuşma yaptığı sırada kürsüye yaklaşan kişi elindeki boyalı sıvıyı Büyükelçi Akil'in üzerine fırlattı. Dinleyenlerin ve koruma görevlilerinin araya girmesiyle etkisiz hale getirilen protestocunun öğrenci olmadığı anlaşıldı. Hakkı Akil, saldırının ardından konuşmasını tamamlayarak konferanstan ayrılırken Fransız polisi güvenlik önlemlerini arttırdı. Saldırı sonrası açıklama yapan Hakkı Akil, saldırganın Ermeni asıllı Fransız vatandaşı olduğunu belirtti. Güvenlik görevlilerinin saldırganın kimliğine ulaştığını dile getiren Akil, daha önce de saldırdılar. Marsilya'da ve Paris'te turizm ofisine de saldırdılar dedi.
Pour moi, c'est un grand plaisir et un privilège de pouvoir être avec.